Ring, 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 banana phone.
Minnak bana bak, bana ne göstereceğim sana. Nasıl ama gördün mü hareketimi?
Vay canına.
O ne öyle? Fare gördüm fare. Gel buraya. Fare. Niye yardım etmiyorsun minnak? Kaçtı gitti ya. Delirtme beni bak. Parçalayayım buraları.
Ya şu tipe bak, hareketlere bak ya.
Ne varmış kız benim erkekliğimde? Ne varmış ne ne? Ne?
Hoş hoş.
Hoş hoşmuş köpek miyim ben? Gidiyorum. Gidiyorum işte. Ah. Mama sıkışmış buraya. Mama mama mama. Alamıyorum. Arkasında yer var mı bunun? Yokmuş.
Ring, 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 banana phone.